Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız inşallah haliniz hatırınız iyidir.
Hoş geldin.
Yavrum ne arıyorsun sen bana de.
Bıçağı tavuğu şey yapmak için.
Bıçak şunlar çok güzel doğruyor.
Solingen o.
He? Burada da var büyükler herhalde kuzum da. Var değil biliyorum ama nedir? Aha Özlem. Ben şey yapayım istersen senin elin şey yapamasın ben doğrayayım mı? Ah, tamam al. Ben de şunu doğrayıp kafana bir tabak alayım. Arkadaşlar çocuk
Tavuk sote mi yapak baba? Onu yiyor mu?
Ne yapmak istiyorsan çocuklar ne seviyorsa onu yapın.
Döş Murat e, çocuklar tavuk yemek dedi.
Geliyorum hemen.
Tamam.
Bir tek karpuzla şey yiyecekler. Nadıt, nadıl, nadıl, nadıt mı? Dilim dönmüyor, onu yiyecek dediler.
Tamam.
Onu yiyecekler dedesi.
Arkadaşlar çocuklar harbiden biz artık çocukları e, çocuklar çağ atlamış. Onlara erişemiyoruz.
Onların istediğini de almasak olmuyor de.
Aynen.
Siz iyice var.
Şimdi onlar binle, e, çocuklar bizim misafirimiz.
Biz bugün bu gece burada yatacağız.
Ne istersek alacağız.
Yapmak zorundayız.
Amanetimiz onlar bizim biliyorsunuz arkadaşlar.
Bu arada afacanlıklar, yaramazlıklar diz boyu.
Herkese.
Hey!
Ya iki dakika sen bir şey konuşuyoruz. Bizim konuşma alanımız var.
Kaan! Aç kapıyı.
Bunlar kapıyı açmıyor ki. Ya bizi rahat bırakmıyorlar.
E oğlum içeride salonda oynayın hadi.
Hadi hadi hadi. Sen git şu abinin yanına otur seni dövmesinler. Gel götüreyim seni.
Arkadaşlar çocuklar böyle yaramazlık peşinde, afacanlık.
Geldim zaten.
Dedeyle anneannenin yanında dur.
Dedesi arkanda bir şey diyor duymuyorsun.
Gel kızım Esila gel söyle bak.
Bir şey söylüyor. Dede dede.
Gel bakayım ön tarafa gel he.
Bunlar bizi rahat bırakmıyor.
Ba bunlar bizi rahat bırakmıyor diyor.
Yalancı.
Oğlum <laughs> ablan öyle niye söylüyorsun?
Sen benimkiler rahat bırakmıyor sandım.
Bırak, bırakmıyor. Doğru söylüyor.
Benimkiler rahat bırakmıyor diyor bakıyor
Ben yalan
Yok yok.
öyle diyor.
söylüyorum.
Esir şeye diyor.
Es, e,
Ömre diyormuş.
Ömre diyor dede bizi diyor bu rahat bırakmıyor diyor.
İki dakika bir şey bak.
Ben de benimkiler rahat bırakmıyor abi.
Ya işte Ertuğrul benim toprak.
Arkadaşlar çocukların bayramı diyelim değil mi? Bizim bayramımız.
evet.
Bugün, bugün mutluyum, huzurluyum, pişiriyorum yavrum. Karpuzu da doğruyorum biraz. Tamam mı?
Ne istiyorsun? Nasıl istiyorsun oğlum? Öyle bir şeysin de gel.
Normal.
Normal istiyormuş.
Normal tamam teyzeciğim.
Tamam oğlum. Aziz Allah.
Aferin Ali.
Ya.
Bir şey fısıldıyorlar birbirlerine. Arkadaşlar iyiyle araşıyorlar. Birbirleriyle şöylece göstereyim.
Ha benim kızım, ha kızım benim, ha.
O da Murat'la Ali'ye arkadaşlar.
Bu tırtıklıya kayıyor.
O zaman öbürüne öbürü kesmiyor ha.
Özlem yeter mi kuzum ben anam bir bak. Ali.
Ne anne? Anne yumuşayacak daha.
Ben anlamam Hatice.
Özlem içinde bekliyor mu bu yavrum yeter.
Biraz yumuşayacak sert anne.
Arkadaşlar zararlı ama vallahi çocuklar yemek yediremiyor.
Vallahi istediler almasak şimdi arkadaşlar amanetimiz misafirimiz.
Benimkiler de istedi.
Ee, Özlem ikile bir yandan.
Ömür.
Biliyorsunuz Elif yavrum ki bir yandan istediler. Biz de böyle yapmak zorundayız. Bazı arkadaşlarımız diyecek niye zararlı şey veriyorsunuz değil.
Zararlı.
Pirinç pilavı yapayım dedim, çorba yapayım dedim ama yok biz onu yemeyeceğiz dediler.
Benimkiler de istemedi.
Şimdi almaya yasak dediğin gibi Özlem de istedi. Çocuklara içimize de kalır dedik.
Bir de tarhana çorbası yap.
Almadık dedi.
Ali seviyor. Ben de seviyorum.
Biz öyle mi dedik ben bilmiyorum.
Ben de seviyorum.
Ha doğru söylüyorsun oğlum ha. Siz ne istediniz? Özellikle nakit istemediniz mi?
Nadıl.
Nakıt değil.
Ya?
Ya?
Nadıl.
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 Ha.
Tamam işte.
Ben.
Bak bizi yalana çıkardılar.
Nadıl benim dilimde.
Nakıt dedim.
Tamam işte nadıl yapıyoruz biz de.
Nakıt diye. Nadıl dedim diye.
Oo vurdu.
Nadıt mı nakıl mı işte dilim de dönmüyor.
Oo.
Siz nugget diyorsunuz ya. Onun için o isim ne diyor?
He.
Nadıl diyor.
Ya.
He neydi onun adı oğlum? Ömür. Ben bilemedim. Nadıl mı nadıt mı?
Nadım.
Nadıl, nakıt diyorum kusura bakmayın. Onu <laughs> diyemiyorum işte çocuklar da. Ha.
Arkadaşlar bu arada akşam ezanı okunuyor. Yoldan da geldik hem yorgunuk.
Arkadaşlar iyi oldu iyi.
Hem de önce çocukları doyuralım istedik.
Değişiklik dedik şöyle.
Alışverişimizi yaptık biraz.
Yavrumuza dedik şöyle yavrularımıza topladık. Bir de bunlar yavrumkiler gördük arkadaşlar şey de vardı onları da sevdik o.
Dün e, biliyorsunuz nişanımız vardı. Kızımızı sözledik hem nişanladık.
Şöyle söyleyeyim canlar, bazı arkadaşlarımız, kalp kıran arkadaşlarımız olmuş ama sizler için, hepiniz için geçerli değil.
Lan kamerayı götürme. Kamerayı götürme.
Ara ye, al.
Şurada bir tane.
Ama öyle ayakta yeme.
Ne yapıyor?
Otur, masada yedireceğim ya.
Bak boyama yap.
Tamam ayakta.
Evet yengene çek.
Oh, bak şuraya koyacağım. Tabure, tabure, tabure.
Tabağına koy yesinler yemek ama yemek nerenize yiyeceksiniz?
Ama bir sene de şey istiyor.
Ya bir şey.
Ne yavrum ne? Ne istiyor?
Ne istiyorsun teyze?
Balkona çıkma oğlum. Balkon düşersin sen.
Dede bunlar bizi uyutmayacaklar herhalde.
Oğlum sen e, bak haksızlık ediyorsun.
Şimdi uyuyacak mısınız yemek mi yiyeceksiniz?
Koca sandalyeye kendin oturuyorsun.
Uyu- yemek yedikten sonra uyuyacağım.
Poyraz şey var şöyle ufak tabure var
Dede.
He.
getirebilir miyim yavrum şu odadan?
Ne? Ben uyuyacağım diyor yemek yemeden.
Hadi. Oturmaya tabure var al da gel Poyraz.
Dede bunlar git, gittiğimiz, gittiğimiz yere geliyorlar.
Hadi yavrum. Al da gel kuzum. Hadi kuzum. Ne yavrum?
Her gittiğimiz yere geliyorlar.
Bak.
Başımız belada.
He.
Nereye geliyor?
Vallahi mı?
Hadi kuzum.
Yanaş tabağına da yanaş.
Baba ikisi de şuraya koy.
Nereye koyayım?
Otur tabağına şuralara.
Yapıyor Depo.
Afiyet olsun.
Ah, beraber olsun dedim.
Abi beraber olsun. Seni dibine
Arkadaşlar biz ne kadar şanslıymışız. Ne kadar şanslıymışız.
Ayran, ayran mı yapayım yavrum? Yoğurt mu yersiniz? Koyayım da yiyin bir tabak.
su.
He? Su mu?
Bir sene dibine su.
Su mu sene?
Dede bir daha bakkala gideceğim kelimesini duymazsın ağzında.
Şu.
Ne alacağım?
Bir daha bakkala gitmeyeceğim.
Niye?
Nadal aldın ya.
Söz mü? Tamam o zaman bütün paralarını devret. Bakkala gitmeyeceğim bir daha dedin ama.
Param kalmadı ki zaten.
Ha ondan dolayı gitmeyeceğim.
Al Poyraz. Ömür sana vereyim mi?
Para alırsam giderim.
Vereyim yavrum.
Öyle mi? Hatice Hanım bugün nasılsın?
Yok iyi iyi buyurun.
Ben Esra'ya verdim hepsini değil mi?
Esra doldurayım mı yavrum?
Alaaddin.
Doldurayım mı yeniden kuzum?
Esra daha yememiş ki o kadar koymuşsun.
Hepsini bize mi harcadın?
Ömür sana da vereyim yavrum su.
Gel.
Susadım bana ver kafama dikeyim.
Hayır.
Hayır öyle yok.
O kadar
Ah 50 TL.
Kafaya dikme vereceğim. Dur. Kafaya yok.
Kaan iyi abilik yapıyor.
Kafaya diktimin olmuyor.
Ha?
Ömür sen istiyor musun?
Kaan iyi abilik yapıyor.
Lan hep bardağa geldiler.
Kaan yapıyor.
Su istiyor musun?
Kaan şu an abilik yapmıyor.
Bak abi yaptı.
Onu dövüyorlar, oyuncağını alıyorlar, ben de onu koruyorum.
Ali su istiyor mu?
Evet, korumacılık yapıyor yani.
Ali su istiyor mu?
Ne? Biz dövüyoruz mu?
Evet.
Hayır
Ya
Sizin saçını çeken kim?
nasılız? Ben çekmiyorum. Ama Gerçekçi.
Sen. Değil mi Esra?
Ya bak yanına başlarım senin.
Ha, doğru söylüyor.
Ne yalan söylüyorsun ya?
Aferin Ömür oğluma beni. Yalan söylüyor değil mi oğlum?
Yalan değil değil mi?
Ya ben de toprak yapmıştım.
Ne diyor kızım?
Toprak yapmış saçını çek.
İyi o zaman sen niye ömür yaptı diyorsun şimdi?
Ömür sana da Şş, Ömür sana da
Kafam karışmış.
Git ya.
Aa!
bardak su.
Senin kafana ben
Aşk olsun bana niye mi?
Hep bardak inme oğlum bardak.
şu Çiçek demiştin değil mi?
Evet arkadaşlar çocukların tatlı sohbetleri.
Evet. Çiçek Çiçek
Allah var ya.
Ya.
Anneanne noodle bitmediyse üstüne alırım dolmazsa.
Var var.
Uma.
Var verebilirim daha var yavrum.
Ne oldu mu bitmedi?
Ka- oğlum şu düdük çalmayı bırak ya.
Bitmedi.
Ya da üstüne
Ha,
İyi
verdim.
arkadaşlar bu o kadar güzel bir şey ki şöyle birbirleriyle didişerek ne güzel.
tamam bitirdim.
Şimdi Gülay ikilerde olsaydı.
Bir de Gülay'kiler olsaydı diyorum şimdi şöyle Ali ne yaparlardı bilmiyorum.
Anneanne konuşmuyor ki.
Bilmiyorum.
Ne?
Gülenkiler olmasın ben onları sevmiyorum artık.
Allah Allah senin sevdiğini mi getireceğiz biz?
Aa.
Öyle
Bana taş atıyorlar trambolinden in
Şimdi şey.
Sen ne yaptın?
diye. Ben bir şey yapmadım taş atıp duruyor.
Kaan çok mızıkçısın ya.
Trambolin mi var?
Biz bize yapmadım.
Ha trambolin ha, ha, Adem amcanların orada oraya da
Ama burası.
şey zıpladıydınız ya biliyor.
götürürüz dedi abi. Zıplamışsınız ya.
Burası ama burada
Şeye
Ha
değil.
gittiydiniz de hani bir daha
orası.
Hangi amcada?
gidelim de bugün daha kala kız.
Ben biz buraya
Sus.
Niye?
geliyoruz yoktuk.
Anneanne.
Hayır sen
Şey burada.
Anneanne.
atmadın sana demiyor.
Ben burada değil, burada trambolin yoktu.
Başka kuzenine diyor evet.
Tamam.
Ha, sen yoktun. Yemeğini yiyeceksin.
Ne diyor?
Su diyor.
Tavuk da yapıyorum.
Yo yo şey biliyor.
Niye? Çorba yapıyorum.
Şeye gittiniz de zıp zıp vardı ya.
Niye?
Poyraz bir daha geri gittin ya.
Tarhana çorbası yapayım mı?
Oraya dün gidelim. Ay yarın gidelim.
Oraya mı gidelim?
Yarın ben de gideceğim.
Hayır böyle salınca.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Gündüz olunca sakın sabah 8'de
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza
Oraya mı?
üstüme su döksünler.
abone olmayı unutmayın.
Zıp zıpı mı istiyorsunuz ya?
Hoşçakalın.
Sen unutun.
Hoşçakalın.
Ben de gece yatarken sihirli dökerim.
Hadi çocuklar hoş.